Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Selim'le birlikte İstanbul Akvaryum'dayız.
Evet. Neyiz? Evet arkadaşlar, burada bir çeşitli balıklar var. Bir sürü balıklar var. Buraya en çok gelmek isteyen bendim. Ve sizlerle birlikte burayı gezeceğiz. Eve gelince de bu, bunu YouTube'a atacağız, merak etmeyin. Evet baba, gel şöyle gezelim. Şu anda Karadeniz'deyiz arkadaşlar.
Hadi oğlum. Şu an somon balıkları Karadeniz bölümündeyiz. Karadeniz somonları ve Selim onları inceliyor. Şöyle göstereyim size.
Çek çek beni çek.
Gel oğlum. Şimdi şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Burası kalabalık malum. Bayağı bir insan gelmiş. Bunlar neymiş bakalım.
Köpek balıkları mı? Vatoz, vatoz, vatoz.
Hayır oğlum, köpek balığı değil onlar oğlum.
Değil vatoz.
Gel oğlum, akvaryumun önüne doğru geçelim.
Ha bunlar ne? Ha vatoz. Balık nerede vatoz?
Bak oğlum, burası Karadeniz bölümü şimdi. O neymiş biliyor musun?
Neymiş? Bekle ben.
Ee, neymiş? Sivuska balığıymış. Rus Mersin balığı da var. Burada bir gemi var. Selim geminin.
Tabii ki de geminin zindanı.
Evet oğlum.
Devam edelim.
Devam ediyoruz.
Burası bizim girdiğimiz.
Selim çok heyecanlı tabii.
Oha baba, burası ne kadar derin.
Tabii oğlum, bir sürü balık var orada.
Vay, ben buranın içine atlarım. Aa bak bak.
Atlayamazsın bak.
Camiler falan bir şeyler yapmışlar ya. Gerçek gözüküyor.
Evet. Selim bak, bir sürü balık var.
Aa, çok renkli balıklar. Çok renkli balıklar var.
Gel bakalım bu tarafta ne var Selim?
Melek balıkları, melek.
Ne?
Melek.
Hayır, bunlar onlardan değil oğlum.
Nasıl köpeği var? Oha, aşağıda bir şey gördüm. Aşağıda kocaman şeyler var.
Evet, kocaman balıklar var değil mi aşağıda?
Evet baba, çek çek baba, telefonu çekiyor, Allah korusun.
<laughs>
iPhone bu, iPhone.
Gel bakalım.
Devam edelim.
Bunlar da aynı balıklardan oğlum.
Ulan siz... Oha.
Burada ne var oğlum?
Bilmiyorum ne var.
Bak vatozlar var bak. Bak bak.
Ben bu vatozları çok seviyorum.
Bunlar zehirli, öldüren vatozlar oğlum bak. Bak. Vatoz balıkları.
Vay, bu insanı balık ya yakalayıp buraya nasıl getirmişler? Ölmez mi bu?
Bak deniz kokuyor. Deniz suyu çünkü bunlar. Deniz suyunda yaşar bak. Görüyor musun balıkları?
Buralara bakar. Ay baba burada elimi ısırmasınlar.
Yok. Gördün mü oğlum? Şimdi büyük tanktayız.
Evet arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi en diplere bakıyoruz. Oo, bak yanımdan geçti balık.
Ha, bak. Aynı akva şeyde değil mi oğlum?
Hamsi, hamsi, hamsi.
O, e, okyanusun altındaymış gibi değil mi oğlum aynı?
Bak şu hamsilere tut, tutalım mı?
Bak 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 gelene bak gelene bak gelene. Bak geliyor buradan. Kocaman bir tane geliyor bak. Bak bak gelecek.
Köpek balığı.
Yok. Gördün?
Baba bunlar hamsi değil mi?
Yok.
Tamam arkadaşlar burayı da
Dur. Bak bak köpek balığı orada bak, beyaz köpek balığı gördün? Geldi. Görmedin mi oğlum?
ee, gördüm.
Önünde. Önünde bak.
Köpek balığı sakın bana hard yapma.
Vatoz geldi.
Vatoz geldi. Köpek balığı neden yakınımıza yaklaşmıyor?
Gelir oğlum. Bak aşağıdan geçiyor beyaz köpek balığı albino.
Ya ama uy, ödüm patladı.
Hı hı. Bak gördün mü köpek balığını gidiyor.
Ne? Evet de ben köpek balığını görmek istiyorum. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bak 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 kardeşi geldi bak.
Evet bak o buraya geliyor şimdi bak. Bak gelecek o buraya doğru, gördün mü?
Vay eşşoğlu eşekler sizi vay.
Bak üstün üstündeki balık ölmüş galiba. Gördün mü köpek balığını kocaman?
Gördün mü? O balığa ne olmuş?
Bilmem.
Köpek balığı yemiyor mu bu balıkları?
Burada da oğlum bak yani bir sürü balık var, şeyler var. Gördüğün gibi yavru vatozlar var. Bak vatoz gidiyor, gördün mü? Uçuyor, uçak gidiyor.
Evet arkadaşlar burada da bir ıstakozumuz var.
İstakoz, istakoz, Ege istakoz bak. Gel. O istakoz.
Kıpırdamıyor mu?
Bunlar ne Selim? Gel bakalım.
Baba.
Hı.
Bunlar ne? Baba ıstakozu e, alabilir miyim?
Ha, alırsın oğlum. Şimdi bakalım Selim.
Baba bak işte kral. Denizlerin kralı burada.
Evet şimdi o tanka üstten bakalım Selim gel.
Var suyun içine atlamak istiyorum ya.
Bir gülümse bakalım, bak bakalım. Evet ne yazıyor arkadaşlar? Yolculuk buradan devam ediyor diyor. Evet şimdi gel bakalım buraya oğlum.
Gelelim burası, burası neresiymiş? Deniz abi.
Gezinin devamı için alt kata inin diyor. Hemen şuradan biz de inelim oğlum. Devam et bakalım.
Bak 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 arkadaşlar burada Amazon'un hayvanları var. Oraya Amazon şeyi yapmışlar. Ormanı. Bak baba ben koşuyorum. Bana yetişirsiniz.
Yok oğlum koşma dur.
Çok merak ediyorum.
Evet şimdi tünele geldik. Selim en güzel yerlerden biri bura.
Gördüm ne var?
Zaten gürültüden sesler duyulmuyor ama çok farklı bir akvaryuma geldik bu sefer.
Kafamı çarp.
Cam yok mu zannettin güzel oğlum? Selim bak bu tarafta ne var Selim?
Burada ne var?
Kocaman balıklar var.
Bunlar ne? Hayır ben bu camı kırarım.
Ne?
Ben bu camı kırarım.
Camı kıramazsın. <laughs>
Bu balıklar beni yer mi?
Yer. <laughs> Selim bak bak Selim. Selim gördün mü şunu? Kanka ne haber? Ben de iyiyim kanka, seni sormalı.
Kanka ne haber? İyi misin? Ee, balığa dönüşmüşsün. Gel bak buradan.
Burayı da geminin şeyi gibi yapmışlar. Ee, kazan dairesi gibi ve Selim şey yapıyor, şu an çeviriyor.
Baba.
Ve ses efektiyle tamamlamışlar burayı. Selim gel oğlum.
Ne? Bu. Köpek balığına bak. Baba gel gel. Baba. Açıldı. Kuzey kutbuna gidiyoruz. Yani anlayacağınız batıya, güneye bak.
Ve köpek balıkları. Selim'in köpek balıkları şeyi.
Aa, burası bizim vatozları gör gördüğümüz yer değil mi?
Evet oğlum, oranın altı burası tünel. Bak vatozlar var.
Aa.
Bak üstümüz böyle tünel. Üstümüzden de geçiyorlar.
Bay bak şu anda üstüne köpek balığı geçse. Yuh.
Birazdan geçecek, bekle.
Ne?
Bak gel. Gel bakalım Selim. Selim bak köpek balığı geliyor bak. Yüzüyor. Gördün?
Kardeş merhaba. Bu beyaz köpek balığı.
O yok daha. O nerede? Kocaman değil mi?
Aynen var ya, köpek balığını öpmek isterdim.
Daha, baba buraya en fazla İngilizler geliyor.
Bak şuradan geçiyor şimdi. Geçecek.
Aa gördüm.
Gel.
Gördüm gördüm.
Bak geliyor bu tarafa doğru. Gitti. Gitti beyaz köpek.
Gördüm, şu değil mi?
Hı hı.
Abi ama o nereye gidiyor? Köpek balığından başka balıklar da var. Baba.
Gel aşağı inelim Selim. Gel.
Baba niye çekiyorsun? Çağıralım mı?
Selim gel.
Olmaz mı?
Nefes verdi dedi.
E balık buraya sıkışmış. Bir balık ölmüş arkadaşlar. Yavru köpek balığı arkadaşlar. Önümde şu anda bir yavru köpek balığı.
Selim. Selim yukarı bak Selim. Selim gördün mü?
Anne köpek balığı.
Selim. Bak deniz kaplumbağası. Ortada bak yüzüyor. Bak orada. Gördün mü?
Gördün mü? Ama benim hayatımda denizde göremedim. Hayvanları burada görüyorum. Köpek balığı mesela gerçek hayatta hiç görmemiştim.
Selim bak vatoza. Gülümsüyor.
Baba buraya gel, buraya gel. Evet arkadaşlar, burada da bir aile balıklarımız var. Ne?
Bak vatozun ağzına gülümsüyor sana.
Aa, teşekkür ederim Vatoz'um.
Kaplumbağayı. Ben de canları seviyorum.
Evet, köpek balığı geldi yine.
Nerede anne?
Üstünde bak bak bak.
Gene mi geldin yavrum? Yavrularına bir şey yapmıyor. Git. Git ben bakıcıyım git.
Bak şu kocamana baksana, karşıda bak bize doğru geliyor, gördün mü?
Uy, o beni ısırmasın.
Yok bir şey yapma. Bak vatozun ağzına.
Gel gel. Sen daha Selim'i tanımamışsın. Gel.
Bak Selim, kocaman köpek balığı geliyor.
Görüyoruz baba, görüyoruz. O kocaman köpek balığı burada mı?
Ha. Selim, deniz kaplumbağası geldi.
Nerede?
Bak karşında. Gördün?
Gördüm. Merhaba, merhaba, merhaba. Gene mi geldin sen? Bıktım senin köpek balığı. Anneleri nerede bunların?
Yani bak Selim. Kaplumbağa ne güzel geldi değil mi?
Hadi sığın bakayım e, kabul.
Koca koca gitti. Renkli balıkları en sevdiğim diyerekten.
Dory.
Evet oğlum. Kayıp balık Dory. Bunlar ne biliyor musun oğlum? Bunlar okyanus balığı.
Kayıp balık Dory. Yavru balık yavrusu kayıp balık Dory'nin.
Evet. O Dory, o da annesi değil mi? Kaybolmuş Dory.
Aynen. Sonra e, şeye buluyordu.
Ya ne kadar rengarenk, Allah ne güzel yaratmış ya. Hepsi ayrı bir renk akvaryum balıklarının.
Aynen baba.
Daha şey, okyanus balıklarının pardon.
Palyaço balığını bulmuştu değil mi sana?
Evet.
Burada neler var? Aa bak bir saniyede e, üretiliyor. E, yüz yılda yok oluyor.
Bin yılda, bin yılda anca yok oluyordu plastikler oğlum.
Hey ben para yüz yıl.
Plastikleri denizlere atarsak denizlerimiz kirlenir ve balıklarımız ölür oğlum.
Bak. Bak.
Bak kaplumbağa yiyor ve balıklar ölüyor. Belki yerlerden birisi buraydı. National ve Selim'in en sevdiği balıklar palyaço balıkları.
Baba sen bana palyaço balığı alır mısın? Şu minik yavrulardan.
O biraz sıkıntılı oğlum onun bakması, o yüzden biraz zor. Gel aslan balığı göstereyim sana, en sevdiğim balık gel. Selim'in en sevdiği balık, zehirli aslan balığı.
Aslan balığını nasıl yakalamışlar? Bunun da zor dikenleri var.
Evet, zehirli bir balık değil mi oğlum bu?
Eğer şu dikenlerine dokundun mu adamı zehirliyor.
Evet oğlum, aslan balığı da var orada.
Bir daha insanları zehirleme. Bana, bana, bana çekiyor.
Gel bakalım buradaki neymiş? Burada ne varmış? Burada da farklı bir cins var.
Baba, baba kötü haber. Aslan balıkları vanayı bozmuş.
Öyle mi?
Evet.
Gel bakalım burada ne varmış oğlum?
Burada köpek balığı var, başka akvaryum şey de var.
Ee, köpek balığı.
Bir de okyanus balıkları.
Baba bir Baba bir baksana.
Burada da bir dip balığı var. Ka- karanlıkta yaşıyor bak.
Aa, baba mi?
Ve gezinin en güzel yerlerinden biri penguenler. Evet oğlum bak yukarıda geziyorlar bak.
Gerçek mi?
Bak yukarısı penguen dolu. Bak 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 taktik geliyor bir tanesi bak bak. Bak atlaya atlaya geliyor, gördün mü? Bak yüzüyorlar. Gel oğlum.
Baba.
Efendim oğlum.
Penguenlere vallahi bakmak istiyorum da buraya girip giremiyorum işte, yasak.
Girmen yasak oğlum. Şuradan şöyle bakalım. Bak ne güzel yüzüyorlar değil mi?
Ay.
Bak şapşayı görüyor musun? Nasıl bakıyor bize?
Bize bakma, video çekiyoruz biz. Atla bakayım. Atla. Bak böyle. What to drink do? What to drink do? Sit down. Sit down please. Sit down.
Bak geliyor, o da atlayacak herhalde, yürüyor. Bak nasıl.
Sit down. Sit down, sit down, sit down.
Bak nasıl yürüyor Selim.
Sit down.
Kollarını açmış nasıl yürüyor görüyor musun? Bak nasıl çıktı gördün mü sudan?
Sit down.
Sudan çıkışını gördün mü oğlum?
Evet. Böyle yapıyor.
Şimdi bir tanesi bak oradan kayarak gelecek birazdan.
Nerede?
Tahmin ediyorum, öyle tahmin ediyorum şu an.
Sit down. Penguenler siz ne söz anlamayan hayvanlarmışsınız. Sit down.
Bak burada da var bir tanesi de burada Selim bak.
Nerede?
Bak yukarıda, en yukarıda gördün mü? Suyun üstünden göremezsin sen, gözükmüyor gerçi. Şimdi suya dalarsa görürsün.
Sit down. Şuraya girsem göreceğim.
Evet.
Aa baba bak ne diyor Türkiye'de?
Evet oğlum, Türkiye'nin ilk kutup penguenleri yazıyor.
Buraya girebilir misin?
Kim diyor? Yok, kapatmışlar oğlum. Kapatmışlar.
Şimdi yağmur ormanlarına gidiyoruz. Selim gel. Şimdi yağmur ormanlarına girişteyiz. Selim'le birlikte gidiyoruz.
Baba, baba, burada okuduğuma göre böyle e, şey böyle deniz varmış, altını camlıyorlarmış.
Amazon. Efendim oğlum.
Alttan köpek balığı geldi geçiyormuş.
Şöyle hasırdan ev falan yapmışlar.
Orası neresi?
Amazon'un şeyini yansıtmışlar.
Oha, arkasında taşlar.
Yağmur ormanları. Amazon Rain. Forest.
Bu taş mı karton mu? Ne bir şey. Yılan ki ben. Yılan mı bu?
Kanka ne haber?
Kanka ne haber? Senin o dillerini yerim. Aa, dilini çıkardı. Bana dil çıkartıyor.
Çak ağzına bir tane. Evet, yağmur ormanları bölümü.
Burada balıklar varmış.
Orada balıklar var. Başka türlü canlılar var. Bak Selim gel.
Sonunda pirana, sonunda pirana bulabildim. Ben pirana bulmaya çalışıyordum iki saattir.
Daha büyükler de vardır ileride. Bakarız şimdi.
Ay, ay. Gel gel beni, gel gel. Polise gel.
Aha burada oğlum. Asıl büyük piranalar burada.
Hangisi büyük pirana? Ha?
Görmüyor musun piranaları?
Şu mu?
Evet.
Aç ağzını. Aç ha. E bu ağzını açmıyor. Ben bunun pirana olduğu olmadığını nereden anlayacağım ağzını açmazsa?
Balığın adını biliyordum, unuttum. Onun ufaklar akvaryumda da besleniyor. Ağzı kocaman açılıyor. Et yiyor, kocaman ağzı açılıyor onun, biliyor musun?
Ha.
Evet.
Burada mı?
Evet oğlum, burada kurbağalar var.
Hani?
Bunlar
Kurbağa yok.
evet, kurbağa kalmamış. Aha burada bir tanesi ufak, bak gördün.
Görmüş mü? Ana gördüm.
Bunlar genelde zehirli kurbağalar olduğu için onları ufak yerde tutuyorlar. Gel bakalım.
Gerçek mi?
Evet tabii ki gerçek, gel. Kocaman bir yağmur ormanı ağacı yapmışlar buraya. Ve bir şelale.
Kapibara diye bir hayvan oğlum bu.
Ben buraya atlayabilir miyim?
Atlarsın. Gel.
Geri çıkabilir miyim? Yeni yeni balıklar.
Bunlar ne Selim? Bunlar neymiş? Ne yazıyor orada?
Bakalım ki.
Ne yazıyor orada?
Pirana. Pirana İngilizce. Pirana. Gördünüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da pirana var.
Ve arkadaşlar çıkışa geldik. Gezimiz bu şekilde bitiyor.
Artık son mu?
Yani burası iki saatte üç saatte gezilecek yer ama size kalmış bir şey.
Timsah.
Hani Selim ben niye? Evet, son anda timsahı da gördük.
Gerçek mi?
Tabii ki gerçek oğlum.
Ama neden ki bizden
Selim fark etti o timsahı da, ben görmemiştim. <laughs> Nasıl fark ettin oğlum o timsahı ya bak. Ama uyuz uyuz duruyor değil mi? Hiç hareket etmiyor.
Aynen. Ben de böyle yapıyorum.
Hı. Evet, geziyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Çıkışa geldik. Dediğim gibi bura e, gezme hızınıza bağlı iki üç saat sürebilir. Biz ne kadardır buradayız? Selim ne kadardır buradayız oğlum biz?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Evet, yaklaşık biz bir saat falan durmuşuz ama e, sizin kalma şeyinize bağlı.
Ben burayı en baştan gezebilir miyim?
Tabii ki gezebilirsin oğlum. E, köpek balıklarına çok oyalanırsanız dediğim gibi iki saat üç saatte gezebilirsiniz.
Bakayım otuz dakika kalmış mı?
Ve görüşmek üzere. Selim bay bay yap oğlum.
Bay bay.